Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ZULA oynuyoruz. Yani oynayacağız daha doğrusu. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Zula'dayız ama arka fon değişik bir şeyler var ve bu ölüm maçı yani. Ölüm maçında oynayacağız. Neden ölüm maçında oynayacağız? Ve ölüm maçının arka fonu neden böyle diye soruyorsanız eğer, ölüm maçı normal bir maç yani. Ama neden bu kadar böyle sanki mükemmel derecede güzelmiş gibi böyle ölüm maçının videosunu çekiyorsun dediyseniz eğer, az önce dediklerim gibi mükemmel harika bir şey oldu ölüm maçıyla alakalı.
Rakip takımı yok et.
Ne diyelim? Şu AWP'yi alacağım. Arkadaşlar maçlardan sonra bedava kasa veriyor ya. Oha adam karbon attı ilk şeyden. İlk kanı adam karbonla aldı. Oğlum bir dur. Sıkıştık ama orada. Ses çok fazla. Çekil. Allah. Buradan bir HS gömçürür müyüz? Yok. Adamlar ve tokatlı var mı yazmış adam. Ve as diyelim, sağ demiş. Adam aşağı düştü be. Gördüm. Adam gözümün önünden kayıp gitti be. Adama karbon. Aha.
3 kişi çoklu kıyım.
İşte bu. No scope karbon. İşte bu be. Bu nasıl bir video oldu? Saçma sapan bir ölüm maçında karbon attım. Ve şu hızlı. Ve bu arada bana sınırsız %50'lik HS gitti sandım. Sınırsız işte %50'lik daha hızlı canlanma geldi ama bir faydasını göremedim şimdi. Niye öyle oldu? Şöyle bombayı kimse ölmedi. Şöyle ben AK ile oynayacağım. Keleşle.
Oy. O one tap geldi ama daha sıktığım için one tap ne diye sorarsanız direkt gördü. Bak. Ne? Evet, bununla taramak zorundayım çünkü adamın avlu mükemmel. Ve evet. Ama arkacısın. Geber. Sınırsız %50 canlanma derken bomba bana hasar vermedi. Arkadaşlar bu video güzel oluyor ha. Ve arkadaşlar video yani yorumlarda beni tehdit etmişsiniz. Nasıl tehdit? Yani şöyle tehdit. Başka oyun videoları çek yoksa abonelikten çıkarım falan diye, dislike atarım diye beni tehdit etmişsiniz. Yakışıyor mu size? Hop. One tap deniyorum ama yok, olmuyor. Yani başka videolar yani ne çekebilirim? O kadar yorumlara yazıyorsunuz. Başka video çek diye. Nasıl bir video çekeceğimi yazmıyorsunuz. Ben nereden bileyim siz ne istiyorsunuz? Bir bak. Hadi be! Nasıl? Vurdum ama adam ölmedi. Adam hile çünkü. Yani buna cevabım ne video çekeyim yani. Buna cevap verin bana. Allah. Adam öldü. Ve bu maçı kazandık. 2 maç oynayacağım arkadaşlar. Çünkü ölüm maçı çok kısa sürüyor. 5 dakika, hatta 4 dakika 10 saniye sürmüş. Bir de videoyu başlattım falan. 5 dakika olmuştur. Bir de 5 dakika bunu buradan oynayalım ki evet. Göstermeyecektim, burayı kesecektim. Geçemedim. Puh. Bu arada AK ile şov yaptım. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar videoya yani geçip geliyorum. Bekleyin. İşim çıktı şu an. 2 dakika. Evet arkadaşlar, başka bir maça girip geri geldim. Evet, konuşabildim sonunda. Ve şuradan bir öyle Deagle taraması yapalım. Deagle 18. Ne? Adam ölmedi. Garip.
Deagle 18 yaparım size. Ve arkadaşlar az önceki o şey AWP ile karbon no scope falan o neydi ya? Evet, bir zahmet öl. Şöyle tık diye tık. Allah, adam bir anda önüme atladı ya. MPT ile oynayacağım veya M3. Ya şu hızlı şey yapmayı yine unuttum. Maç bitti, ben daha yeni şey yapıyorum ya. E hadi bir daha atlayıyorsa. Önüme atla. Aa. Oğlum. Sukut'la oynasam kesin öldürürüm ha. Allah. Bayağı hızlı doğuruyor bu arada. Çünkü %50 yani. 5 saniyede doğuruyorsa 2,5 saniyede doğuruyorum ki adam benim pompalımı almış. Adam benim pompalımla daha iyi oynuyor. Sis içinde bir HS yok. Evet, diğer maçta daha iyi oynamıştık ki dur. Ben şu an diğer Scout'a geçeceğim. Aa! Scout'a geçmeyi denedim ama olmadı. Aa! Yok, adamlar ölmüyor ya. Adamlar oha ne çabuk girdi. Çok hızlı ya. Aa, AWP ile oynayacağım. AWP daha iyi. Orada bayağı hızlı giriyor. Bir de sınırsız çıktı ya, daha iyi oldu. Aa, işte bu. Adam daha çıkmadan vuruyor ya. Garip. Değişik. Evet, az önceki maçta daha iyi oynamıştım. 3'e 12 gidiyorum oha. Ekran sürekli sarsılıyor ama sen hile misin? O adam bir YS'yi hak etti. Ne? Arkadaşlar atmadım mı? Adamın hala 59 canı var. Bir hasar al ya. Bana noob demeyin. Diyelim çünkü.
Şimdi normal karbon atsaydık iyi olurdu ki artık tarayacağım yeter. Maç bitti şimdi de. Ya hak.
Kaybettin.
Evet, diğer maçta daha iyi oynamıştık. Şimdi niyeyse bir düşüşlük geldi. Ve arkadaşlar Discord adresimize de gelmeyi unutmayın. Yorumlar aman açıklamalar kısmında var. Ve buradan bir sınırsız çıkarmamız yok mu? Evet. Önce Kasım kasasını açıyorum. Osmanlı destesi. Güzel. Kötü değil. İşte bu. Auga 3'e Osmanlı susturucu geldi. Buradan da bir Atlantis deste geldi. M93 ara ve Douglas. Hadi be. Ya altın falan sandım var ya. Coşacaktım. Şöyle bir avgumuz neredeymiş bir bakalım. Aha. Bu. Güzel olmuş ve arkadaşlarımda kimse yok. Burada kimse yok. Bana Killerman arkadaşlık isteği atın. Ve 116.885 SPM var. Aklınızı alırım. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ve kabus çıkardım bunda da. Videomuz bu kadardı yani. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız hem like hem kalp atacağım. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.